Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine bir kart açılım videosu. 30 liralık kart var. Tam bana göre bir şey bu. Evet arkadaşlar, bir 90 artı artı şöyle. Şöyle aldım, bir de şu seriden aldım. 20 tane kart var arkadaşlar. Şunları bir şey yapayım. Bir ondan bir ondan şeklinde yapayım. Yanlışlıkla bundan da almışız bir tane. Neyse. Onu en sona koyalım. Hemen yapıyorum arkadaşlar, bir dakika. Bu arada buradan önce de şimdi PlayStation kafeye gittim, yenildim. Şike vardı maçta. Galatasaray'ı seçtim. Ndombele'me faul yapıyorlar benim. Evet, hadi başlayalım arkadaşlar. Video çekiyoruz. Van Dijk, Kvaratskhelia. Şimdi şuraya koyak. Van Dijk'la Kvaratskhelia geldi. Hepsini göstermeyeceğim arkadaşlar. Eyvallah babam. Samsun ışığı açtı Muzaffer. Koko'yla Pedri. Şöyle. Kaka. Bir de Pedri. Evet, bu da iyi. Keşke 90 artı 6 artısı almasaydım ya. Benim attığım çöpler nereye gidiyor? Buradaymış. Eder Militao, Marco Verratti. O kadar da büyük bir şey değil yani bu. Evet arkadaşlar. Javora, Emiliano Martinez. Güzel. Hani 90 üstü 80'lik Emiliano. Bakayım. 80'lik mi la? Vallahi 80'lik oyuncuyu vermiş kazık. Aziz mi? Ha, hızmış. Kazıklandık.
Allah'ım ne olur bir Ronaldo falan. Pes. Ya yine Verratti ile Milato geldi. Niye bunlar geliyor? Arkadaşlar bir tanesinden 3 tane çıkan var. Onu şimdiden açayım hatta. Arda Güler. Berkan Kutlu. Berkan Kutlu. Arda Güler. 86'lık ama. İçinden sanırsam 3 tane çıkıyordu. Onu bir açayım arkadaşlar. Bir de bundan da Arda Güler çıkıyormuş. Ne güzel olur. Değil mi? Evet, 3 tane çıkıyor. Birincisinden Muslera. İkincisinden Dzeko. Üçüncüsünden Nunes. Darwin Nunes. Bot. Benim en sevdiğim kaleci Muslera mesela. Yani. Şimdi ne yalan söyleyeyim. Öf, yine Verratti ile Eden Neto yeter. Yeto. Daha aynısı çıkarsa var ya. Öyle bağıracağım ki. Şimdi. Neyse, kart yırtılmadı Allah'tan. Kart yırtılmadı Allah'tan. Ya! Yine aynısı. Ay kalp krizi geçireceğim. Yeter ya. Sen de aç be. Wilfried Zaha, Muhammed Salah. Ses çıkardım bu arada, o şey değil. 90 artıları hiç sevmedim. Onları direkt baştan açacağım. Davinson Sanchez, Kai Havertz. İyi ya, Galatasaray'da çıkıyor yani. Şimdi 90 artıdan bile yani. Şimdi nasıl alıyorsa. Valverde. Öbürünü görmedim daha.
Kite mı o? Değil. Ronald Koeman. Evet, tanıyorum da yani. Çok da umurumda değil yani şimdi benim o. Şimdi bakalım. De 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 de. Gareth Bale. Theo Hernandez. Geçiş çok güzel abicim şimdi. Bismillah, birisi var. Bu kim? Ya yine Koeman'la Valverde. He, benim şansım yok da şu çöpler. Kafam iyi benim ya. <laughs> Şimdi bizim de sülale pikniğe gitmiş. Ben de kaçırmışım. Kardeşim de gitmiş. Bana ulaşamadılar herhalde. Telefonum arızalıydı. Casemiro, Hakan Çalhanoğlu. Hakan'ı da sevmem. Casemiro da iyi zaten, kayıyor falan da. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Almanya yaş 20 Musiala. Bir de Valverde'nin başka hali. Aferin Muslera. Marco Rottini ya. Neyse. Kaç lira aynısı geliyor ya. Şimdi. Abone misiniz siz? Ne olur bir abone. Her abone İsrail'e bir tokat. Abone olmayın da geleyim. Ruben Dias Sterling. Eğer bundan bot gibi bot bir oyuncu çıkarsa herkes abone oluyor. Bir de Ronaldo ile Messi çıkıyormuş. Tabii tabii tabii. İnşallah çıkmaz. Bundan bot bir oyuncu çıkarsa şimdi abone oluyorsunuz. Biz abone olak. Şimdi bir açıl. Heh, açıldı. Adamla bot oyuncu gelsin. Milanovic, Savic, Gabriel Jesus. Kaçtık? 84, 86. Vallahi bot. Vallahi bot. Yes. Abone olun. Tamam mı kanka, ne olur.
Her abone de İsrail'e bir tokat, Filistin'e ve Doğu Türkistan'a yardım. Çin'e asla yardım etmem. Kim? Bak 20. kez Marco Verratti çıktı ya. Bu arkadaşlar 10 dakika olsun öyle kapatacağım videoyu. 10 saniyemiz kaldı. Yine çekmeye çalışacağım. Şimdi görüşürüz. Hadi bye bye.